Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick. Quick. Anında sigorta.
Araç sigortalatabiliriz.
Kendimizi,
hayatlarını,
her şey sigorta olabilir.
Evlatlarımıza bir sigorta gerek.
Mesela böyle şeyler ya.
Para olduktan sonra her şeyi sigortalatabiliriz.
Quick. Anında sigorta.
Sigorta ettiren kişi, sigorta konusu üzerinde yasalar tarafından tanınmış ve para ile ölçülebilen menfaati nedeniyle gelecekteki muhtemel riskler koruma altına alınabilmektedir. Bu bağlamda evimiz, arabamız, yatırımlarımız, inşaat projelerimiz gibi tüm maddi varlıklarımızı, hukuki ve mesleki sorumluluklarımızı, kusurumuz ölçütünde diğer kişilere vereceğimiz zararları, bir kaza sonucunda bedenen uğrayacağımız zararları, hayat ve sağlığımızı sigorta ettirebiliriz.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.